Selam, herkese yeniden merhaba. Şimdi e, bugün pazar günü, yani sizin videoyu izlediğiniz gün aslında <clears throat> ve videoyu daha yeni çekeceğim. Çünkü aslında yayınlamayı düşündüğüm videonun e, hazırlamasının daha zor olduğunu fark ettim ve eksiklerin olduğunu fark ettim vesaire vesaire. Özetle e, aniden <laughs> video açığını kapatmak için bu haftanın kurulumunu birlikte yapalım dedim. <laughs> Ve hiç planda olmayan bir video çıkmış olacak şimdi ortaya. Ee, ben aslında yani oturdum bu haftanın kurulumunu yapacakken ve bugünün videosuyla ilgili bir şeyler yapıyorken o video olmayınca e, o sırada da tam böyle kuruluma başlıyordum. Dedim ki o zaman ben bunu videoya çekeyim en iyisi. Ee, onu paylaşayım. Böyle. Şimdi e, kullanacağımız stickerlarda bu hafta yine e, çok plansız bir şekilde ortaya çıktı. Şimdi bu washi tape'leri görmüşsünüzdür. Başka arkadaşlarda da, belki bende de. Ee, geçtiğimiz yazdan beri elimde mevcutlar. Bana Simay'cım sağ olsun hediye etmişti. Tekrar teşekkür ediyorum ona buradan. Ee, onun şeylerini, rulolarını, tam bütün hallerini böyle bir toparlıyordum. Çünkü şey yapmışım, böyle aralardan almışım, çekiyorum, boşluk var falan filan. Ee, bu kullanılmış, yarı kullanılmış kısımlarını kestim böyle. Şu an rulolar böyle tertemiz, hiç kullanılmamış olarak duruyor. Bunları da aslında sticker stoklama defterime şey yapacaktım, yapıştıracaktım. Sonra o sırada e, bir anda bunları kullanasım geldi. Bu arada arkadan Niloş'un sesi geliyorsa eğer ki e, içeride babasıyla oyun oynuyor. O yüzden <laughs> yapabileceğim hiçbir şey yok. Size de mutluluk <laughs> vermesini diliyorum. E, neyse, daldan dala atlıyorum. Özetle bu stickerlar böyle ortaya çıkınca bunları kullanmak istediğimi fark ettim ve e, bu haftanın kurulumunu bunlarla yapacağız. Bu kadar. Bu arada bunlar Washi Tape Shop'tan. E, hala satılıyor mu bilmiyorum. Eğer ki bulabilirsem ve unutmazsam aşağıya onun linkini bırakıyor olurum. Böyle. Hop. Şimdi başlayalım artık. Evet, bu hafta buradayız.
Şimdi, e, aslında geçtiğimiz günlerde birkaç böyle kurulum, bir saniye kadraj kontrolü. Birkaç böyle kurulum videosu paylaştım. Hatta paylaşmadığım bir tane de oldu. Ee, onlarda yaptığım haftalık böyle yerleşimden çok farklı bir şey yapmayacağım aslında. O yüzden, e, kafamda bir şeyler net. Sadece ilk başta stickerları yerleştirmem gerekiyor. Şimdi onunla başlayalım. Şimdi şöyle bir tarıyorum. Şunu bir yerde bir noktada kullanmak isteyeceğimi düşünüyorum. Yine öyle waşilerle mi yapsam acaba? Bunlar da çok ince ama ya. Uu, bilemedim ama şunu çıkartacağım. Şöyle yapayım. Şuraya şöyle ucundan hafifçe. Hı. Yine saçma bir beynimin <laughs> içindeki düşünceleri dile getirme seansım. Buradan daha yok. Hop. Bunlar da çok benlik değiller şu an kalanlar. En çok bu ruloyu seviyorum sanırım ya. Mesela şu çalışma masası kesin. Bunu alalım. Hatta bir bakayım. Hı. Şimdi videonun buradan sonraki kısmını açıkçası yaparken çok böyle odaklanıp konuşamadığım için şöyle yapmak istiyorum biraz. Ee, minik bir ortam sesleri dinleteyim istiyorum. Bu stickerların çıkarılış sesleri olur. Arkadan gelen çocuk sesleri vesaire. Biraz sizi onunla baş başa bırakayım. Kurulum tamamen bittikten sonra da yine, e, ne yaptım, neyi ne amaçla kullanacağım onu konuşuyor oluruz zaten. O yüzden ben kuruluma geçiyorum.
Ya bir tane sticker arıyorum. İstiyorum ki böyle kitap ve film falan onu anlatsın ama küçük olsun. Ama istediğim gibi bir şey bulamıyorum şu an. Ve böyle şu noktada şu an sanırım biraz takmış duruma geldim. Artık aramayı bırakmam gerekiyor ama bırakamıyorum. Yok vallahi.
Bakın bunların altına kırmızı geçiyoruz zaten. Bunlar çok yakışıyor. Bunun altına ben her vakit çıkarlar. He? Evet. Evet. Alırım. Kenara koyarım. Kalktığında avucun içine baktım. Kırmızı. Mesela kırmızı. Gözünü olmadı. Oldukça lazım. Anlaşılıyor. Anlaşılıyor. Güzel. Burada yani altına çıkartıyor. Burada zaten havluları çıkartıyor. Parçaları çıkıyor. Burada zaten çıkmıyor. Şurası kalıyor. Davullarda çıkmıyor. Nere? Telefon mu? Telefon var mı? Ha, telefon. Telefon, telefon, telefon.
Acaba ne varmış? Ne olmuş acaba? Beni öpme. Seni öpmeden olur mu? Gördün mü? Ama yavaş yavaş oldu. Yavaş yavaş. Muz, armut, elma, üzüm, meyve meyve. O da kaldı. Meyve olmasa elmanın büyüklüğü var. Armut elma bile oldu. Şöyle bir tabak yapalım. Meyve tabağı. Ne oldu? Yapalım. Tabak yapalım. Şöyle bakalım. Yeşil yapalım. Yeter. Evet, enerji oluyor. Herkes Efendim? Olur mu? Şey değil mi bu? Kaplan, panter gibi bir şey değil mi? Kuzey panter, evet. Hanım. Yani doktor hanım. Doktor bey. Git baba. Çocukları muayene edelim. Ne yapıyor? Doktor Enerji sadece non-stop yapıyorsun. Alakalı.
Ay geride kaldı. Geride duramıyorum. Çok hareketler oldu. Zıplaya yatağın zıplaya. Orada kaldı.
Ne istiyorum aslında? Ne acaba? Yeah. Oh,
Ne yapıyoruz abi?
no.
Hadi iyi geceler sana. Sen uyudun mu? Ne yapayım diyor.
Tadam. Evet, bitti. Uzun uğra- uğraşlar sonucunda bitirdim. Ee, biraz böyle sticker seçiminde oyalandım. Yerleşime uygun sticker seçerken oyalandım. Arada da bir minik şarjım bitti telefonun ama hiçbir şey e, kaçırmadan şarjının bittiğini fark ettim. Çok şükür, bu çok istisnai bir durum. Genelde fark etmezsiniz. O kendiliğinden biter ve kahrolursunuz. Ee, şimdi sadece şurası kaldı.
Oraya bir şeyler yazarım diye düşündüm. Öyle boş kalınca. Sonra o, ıı, oraya yazacak bir şeyim kalmadı yani. Şimdi düşünüyorum neler var diye. Her şey için bir alan oluşturduğum için oraya bir şey kalmadı. Oraya da bir sticker yapıştırayım diye düşünüyorum şu an ve onu seçmeye çalışıyorum. Elde kalanlardan bir şeyler yapsam. Mesela şimdi bu haftanın kurulumunu çok sevdim. O yüzden şu ikisini birleştirip şöyle bir şey yapmak geldi aklıma şu an. Hı. Boşluklar her zaman <laughs> sinir bozuyor. Hiçbir yer boş kalmamalı. Tamam, güzel oldu. Ee, şimdi şöyle özetleyecek olursam, e, şuradan, <laughs> soldan başlayalım tabii ki. Bu en soldaki e, sütunu highlight olarak e, ayırdım bugün. Bugün ne ya? Bu hafta. E, bu hafta buraya önemli, günün önemli e, ve hatırlamak isteyeceğim, böyle beni mutlu eden daha doğrusu anlarını. Yani çoğunlukla mutlu edeni yazmayı tercih ediyorum. Negatifi e, yazmamak daha iyi geliyor deneyimlerime, deneyimlerimden öğrendiğim kadarıyla. Neyse, bunu onun için ayırdım. Buraya da günlük yapılacaklar. Ben öyle çok planlamam gereken bir şeyim olmadığı için şu dönemde, e, o kısım yeterli oluyor bana. E, buraya da günlük işte okuduklarım, izlediklerimi böyle not almak için bir alan oluşturmak istedim. Ee, hangi kitaba başladım, bugün neyi izledim, neyi okudum falan filan gibi bir kısım olsun istedim ama fark etmeden pazar gününü kapatmışım. Pazarları zaten bir şey okuyamıyorum. Ee, o yüzden çok da bir kaybım olmadığını şu an düşünüyorum. Burası sırf sticker için doldur, stickerla doldurmalık bir alan oldu. Ee, eskiden iki bin yirmi dört bu, yirmi üçte de az yaptım. yirmi ikideyken galiba o yıl kullandığım, e, Weeks'te böyle İnstagram için bir alan bırakıyordum ve gerçekten İnstagram için bir şeyler yapıyordum falan. Şimdi bir süredir çok öyle bir dönemimde değilim, ona isteğim yoktu. Bu hafta biraz daha yapayım istiyorum. Aklımda çünkü fikirler var. E, böyle bir şey yapıp onu planlamadan bir türlü o fikirler hayata geçmiyor falan. O yüzden onu ayırdım. Burası da Anlık olarak aslında genellikle hani şuraya yazdığım şeylerin, e, bir listesi oluyor ve bu listeden yani ilk buraya yazıyorum, sonra burada günlere dağıtıyorum falan filan, o tarz bir şey oluyor. Neyse, sonuç olarak, e, haftanın son hali bu şekilde oldu. Benim hoşuma gitti ya. Bu stickerların dokusunu ve, e, çok böyle deftere çizilmiş gibi olan duruşunu çok seviyorum. Böyle bütünleşiyor defterle. E, o yüzden ekstra hoşuma gidiyor. E, renkler falan da hoşuma gitti. Böyle bunların dağılımı, e, yeşiller, pembeler falan her şeyle sevdiğim, hoşuma giden bir görünüm oldu. Videoya da denk gelmiş olması beni mutlu etti. Çünkü genellikle bunlar videoya denk gelmiyor. Böyle video çekmediğim, kendiliğinden kurulum yaptığım haftalarda oluyor. Video çektiğim haftada bir türlü bir böyle bir şeyleri, e, istediğim gibi yapamıyorum falan. E, şimdi böyle denk gelmiş olması falan beni mutlu etti. Umarım siz de böyle sıkılmadan severek izlemişsinizdir. Aralarda konuşmadım, bir şeyler seçmeye çalıştım falan. O kısımlar umarım sizi baymamıştır. Ee, düşüncelerinizi yazmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.